Yapmam. Hadi go.
Grand Theft Auto, kısaca hepimizin bildiği G T A serisi. bin dokuz yüz doksan yedi yılında üstten görünüş bir oyun olarak ortaya çıktı. Daha sonra herkes tarafından o kadar sevildi ki oyunlarla alakası olmayan
Harbi amına koyayım la. Adamlar nasıl bir oyun yaptıysa tüm dünya oynuyor, dünya. Düşünsene oğlum, bir oyun yapıyorsun tüm dünya oynuyor ya kardeşim.
annem de bu oyunu biliyor, hiç bilgisayar açmamış akrabalarım da kendi çocuklarından bu oyunu biliyor.
Herkes biliyor yani.
Çünkü hepimiz zamanında G T A Vice City'yi evde oynadık, yakın bir arkadaşımızın evine gittik, orada oynadık, internet kafede oynadık.
Vice City mi?
Hatta gidip de kuzenim yanda Age of Empires oynuyordu.
Yayınlarda oynadık.
İnternet kafede V S atıyorlardı ve sürekli olarak ben gidip de ya şu neydi, Save Vice neydi abi onu yazsana falan
Bu arada bir şey diyeceğim. Size bir şey soracağım. İnternet kafede Age of V S'si attınız mı? Age of V S. Dünyanın en zevkli şeyidir. Bak dünyanın en zevkli şeyidir, hatta akar yani. Aleykümselam. Vallahi akar. Oynamadıysanız da bir ara oynayın. Hatta bir ara D C'de aramızda V S mi atsak lan beşe beş falan. Bu arada hepinizi tokatlarım. Hepinizi tokatlarım. Ama Conquerors oynayacağız veya iki.
diyordum. Kuzenim artık benden rahatsız olmaya başlamıştı. Çünkü ben sürekli olarak G T A Vice City'de arabaların yüzme hilesini istiyordum. İşte yani sene kaç olursa olsun oynamaya ve bunun hakkında konuşmaya değer fazla oyun olmuyor.
D-Ways. C S bir altı bir ara oynayacağım.
O yüzden de bu kadar güzel bir seri piyasaya çıkınca onu taklit ederek ünü ulaşmaya çalışan da firmalar da çıkıyor.
Çok vardı.
Evet, birçok firma G T A serisine kafa tutmaya
Neyi çıkardılar? Dead Box neydi la? Dogs muydu? Walking Dogs muydu? O bayağı bildiğin G T A'nın aynısını yapmaya çalıştılar işte.
çalıştı. Mesela Ubisoft Watch Dogs oyunu çıkardı.
Ha.
O kadar iddialıydı ki yine de araba sürmenin gram zevk vermedi.
Bu oyun güzel mi ya? Tazi kardeş sesi kapalı unutmuşsun Tazi ya. Kardeş yarrağı yedim ya. iki saat kayıt aldım. iki saat. Sıfır ya. Amına kendi kendime <laughs> gülüyorum falan, espri yapıyorum. Evet arkadaşlar şuna bakın falan. Amına koyayım sesi unutmuşum.
Oyunun bir bütün hissettirmediği bir deneyim olarak
Hoş geldin bu arada. <laughs> Oğlum psikolojim bozuldu ya. Bir de hayaller kuruyordum lan, ne güzel işte. Video çektik, YouTube canlanır falan. <laughs>
kaldı. Bunun gibi çok örnek de var ama hiçbir oyun firması birazdan anlatacağım oyun kadar çuvallamadı. G T A'yı geçmek isteyen bir firma düşünün ve bunu online bir şekilde yapacaklar. Bir sürü farklı
Oğlum ben bir şey diyeceğim. Bunu videoya odaklanacağız da şimdi. Mantık olarak ben şunu söyledim. Ondan sonra videoya odaklanalım. Mantık olarak ben şunu söyledim. Dedim ki ulan Tuğkan abinin yayının sesini alsak, benim videoyla birleştirsek video olmaz mı? Olur. Aleykümselam. Bence gayet mantıklı. Bence de mantıklı, deneyeceğim.
Evet, Yüpe'den bir helallik almak lazım. <laughs> Yüpe'den bir helallik almak lazım. Şu tepkini açsana. WhatsApp. Bak WhatsApp konuşmasına bak. Kanka uyanık mısın? He. Videoda ses yok. Nasıl yok? Bayağı alma... Ananı sikeyim. <laughs> WhatsApp konuşmamız Yüpe'yle. Direkt bu tepkiye bak. <laughs> Yıkıldım oğlum. Harbi yıkıldım ya. Çok üzüldüm ya. Ne güzel uzandım. O işleri hallettik falan. Üzüldüm. Harbiden üzücüydü. Oksijen not included mu oyna? Oğlum oksijeni oynadım. Şu an Şu koloniye bak bak. Şu koloniye hangi baba it yapar koçum? Şu koloninin düzenine bak, düzenine. Ya her baba it yapamaz oğlum bunu. Ay şunu da izleyin oğlum. <laughs> Spoiler verme, pardon. Pardon, özür dilerim. Hadi go, pardon, özür dilerim. Özür dilerim.
Oyuncunun bağlandığı bir sunucuda sadece gerçek insanlarla oynayacaksınız. O zamanlar tabi G T A Online da yok ve yüz milyon dolarınız bir kenarda var. Ve o yüz milyon doları o kadar imkansız bir şekilde kötü kullanacaklar ki imkansızı başaracaklar. Her şey David Jones olarak bilinen bir oyun yapımcısıyla başlıyor. David Jones genç bir oyun tasarımcısı. Kafası çok iyi çalışıyor. Kendisi D M A Design adında bir şirket kuruyor. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ilk ve başarılı oyunlarını yapıyorlar. Menace, uzay gemisiyle ateş ede ede ilerlediğiniz bir oyun kendisi. Bu oyun on beş bin adet satıyor ve Jones bu satışlardan
O yılda iyi lan. doksan sekiz mi dedi, ne dedi?
yirmi bin İngiliz sterlini kazanıp arabayı alıyor. Daha sonra Menace'in başarısının ardından benzer bir oyun daha çıkarıyorlar.
Vay.
Ama ikinci oyun o kadar da ses getirmiyor.
Tekrara binen yapı.
Daha sonra Lemmings adında başarılı başka bir oyun çıkarıyorlar.
bin dokuz yüz seksen sekiz pardon.
O zamanlar yıl bin dokuz yüz doksan bir. Oyun amacı ise şu. Karşıdan karşıya geçen belli grup Lemmings'ler var. Bunlar bir tür ama geçtikleri yollarda güvenli değil. Amacımız bu yolları güvenli kılıp Lemming adını verdiğimiz canlıları karşıya sağ salim
Zevkli duruyor la. <laughs> Ne bin dokuz yüz doksan bir olsa oynardım.
geçirebilmek. Ve inanır mısınız? Bu oyun o kadar tutuyor ki iki yıl içinde iki milyondan fazla satıyor. Evet, bin dokuz yüz doksan bir yılından bahsediyoruz ve iki milyondan fazla satışı oluyor bu oyunun. Böylelikle de Jones yirmi beş yaşında zengin ve mutlu bir adam oluyor. Ama Jones burada zengin oldu diye
Oğlum o yılda iki milyon ne demek lan?
O yıllarda.
Durmuyor. Syndicate Wars adında bin dokuz yüz doksan altı yılında başka bir oyun çıkarıyor. Bu oyun şehirde rahatça dolaşabileceğiniz, arabalara binebileceğiniz bir oyun ve oyunun en güzel kısmı yaşayan bir şehir izlenimini vermesi.
Bu mu la G T A'nın rakibi amına koyayım?
Tabii yıl bin dokuz yüz doksan altı. Oyun içeriği çok dolu olmasa bile verdiği hissiyat bambaşka.
doksan altı.
İşte D M A Design burada bu fikre bayılıyor. Yaşayan bir şehir güzel, hızlı bir oynanış da güzel. E biz bunu başka bir oyunda, başka bir I P'de birleştirip daha iyi bir oyun yapamaz mıyız? Evet, yapıyorlar. Ve bin dokuz yüz doksan yedi yılında ise hepimizin bildiği Grand Theft Auto G T A
Ha, adam G T A'nın sahibiymiş, pardon. <laughs>
serisinin ilk oyunu ortaya çıkıyor. Devasa büyüklüğe sahip, senelerin eskitemediği oyun serisi.
Bir de adamla dalga geçecektim ya. <laughs>
G T A'nın ilk oyununu D M A Design yapıyor. Bu başarının ardından Gremlin Interactive Studio'yu satın alıyor. G T A ikinin yapımına başlıyor. Tam bu sırada Jones Studio'dan ayrılıyor. Stüdyo ise G T A ikiyi çıkarıyor.
Ayrılıyor.
Bu oyunda büyük bir ses getiriyor fakat daha sonra Take-Two Studio'yu ve haklarını satın alıyor. Stüdyonun adı D M A Design isminden Rockstar North'a çevriliyor.
Vay, adam ayrılmış, ondan sonra böyle rockstar olmuş. Adam demek ki kavga etmiş orada kardeşim, hisselerde sıkıntı çıkmış.
Ve bu stüdyo G T A beş dahil olmak üzere tüm G T A oyunlarını yapan stüdyonun ta kendisi. Jones'un kurduğu ve yükselttiği o stüdyo daha sonra çok daha büyüyor. Ama Jones tüm bu sürecin gerisinde kalıyor. G T A markasının bu kadar büyüyebileceğini bilmiyor.
Aa.
Markayı terk edip iki bin iki yılında yeni stüdyosunu açıyor. Bu stüdyo
Ha, o da onlara rakip oluyor ha?
Real Time Worlds adında bir stüdyo. Stüdyo iki bin iki yılında kuruluyor ve yaptığı en büyük oyunsa iki bin yedi yılında çıkan Crackdown oyunu. Bu oyun G T A benzeri bir oyun ama
Bu Crackdown'u ben duyduydum la. Bu oyun da bayağı oynanan bir oyundu değil mi? Eyvallah kardeşim, hoş geldin. Bu oyun da bayağı oynandı değil mi bir ara? Ben duyuyordum bu oyunu. Aleykümselam.
ana karakterimiz normal bir insan yerine biyolojik deneylere maruz kalmış ve aşırı gelişmiş bir asker. Atlayıp zıplayıp yine G T A'daki gibi etrafı yıkabildiğiniz bir oyun. Karakterin amacı ise şehre kök salmış kötü adamları durdurabilmek.
Ama bu G T A'nın yerini tutamaz ya. Şundaki bir kaliteye bak kardeşim. <laughs>
iki bin iki yılında çıkan G T A Vice City veya iki bin beş yılında çıkan G T A San Andreas kadar zamandan bağımsız veya fazla oynanan bir oyunda değil kendisi.
Bir de her şeyi geçtim baba, hani Vice City'ye geçtim. San Andreas çok ayrı bir şey oğlum yani. San Andreas harbiden farklı bir şey.
Ortalama bir oyun, eğleneceğiniz bir oyun. Jones'un kurduğu yeni stüdyonun kendisini kanıtladığı bir oyun. Ama biz dönelim iki bin beş yılına. Crackdown oyununun geliştirildiği yıllara dönelim. Şirket sadece bu oyunu geliştirmiyordu o zamanlar. Zamanında Jones'un içinde kalan bir olayın telafisi niteliğinde
Ne, Watch Dogs'u mu yapıyor bu adam?
başka bir oyun da geliştiriyorlardı. O da G T A'nın online versiyonu olan bir oyundu. Oyun ismi A B P Reloaded'tı. Zaten Jones önceden kendini kanıtlamış biri ve yeni projeleri de
<laughs> Oğlum A B P güzel oyundur ha, ben mi yanlış hatırlıyorum?
gümbür gümbür
Biz Kadircanlarla oynuyorduk.
Oğlum ben bu oyunu hatırlıyorum. A B P Reloaded. Kimde var mıdır la o oyun, bitmedi mi amına koyayım? A P B değil miydi ya? Ama benim oynadığım zaman biz bunu Steam'den oynamıyorduk ki. Tam da bunun G T A ile hiçbir alakası yok ki bu oyunun ya. Ne kadar, niye bu kadar kötü yorum almış? Ben eğleniyordum ben bu oyunu oynarken ya. Sadece pay to win muhabbeti var mıydı bu oyunda?
Geliyor. Yatırımcılar bakıyor ki bu oyunların geleceği var. Jones şirketine toplamda yüz milyon dolar fon alıyor. Sonuçta bu adam deliler gibi başarılı. İlk G T A oyununun o tasarımlarını yapıyor, fikirleri sunuyor. Ondan sonra deliler gibi satan, öncesinde de bir sürü oyun yapmış kendisi. E bu adama fon vereceksiniz, yatırım yapmayacaksınız. Ne yapacaksınız değil mi? Peki oyun yapımları için yüz milyon dolar ne ifade ediyor? Bunu da düşünmemiz lazım bir yandan.
Oğlum yüz milyon dolara var ya, iki tane G T A Vice City yaparım.
Çünkü bir milyon dolarla bile deliler gibi yaşayabiliriz. Evet, yüz milyon büyük bir para ama oyunlar da ucuza yapılmıyor. Mesela G T A dört, G T A serisinin en iyi oyunu değil.
elli milyon dolar falandır ya. Yok pardon. on milyon dolar ya, elli milyon falandır la.
Benim çok sevdiğim oyun, araba ezilmeleri,
Çünkü bunun fiziği ayrı, G T A'nın kendi fiziği bu, pahalıdır. elli milyon dolar vardır. Kendi fiziğiydi çünkü bu.
fizikleri gayet iyi bir oyun ve bu oyun yüz milyon dolara yapılıyor. Hatta sürekli at gezdirdiğim, ekran görüntüleri aldığım ve görev yapmayıp da sadece dolaştığım Witcher üç yılın en çok beklenen oyun ödüllerini aldı. Çıktıktan sonra bir sürü ödül almaya devam etti ve bu oyun totalde seksen bir milyon dolara patladı.
O, o zaman canavar A P B o kadar etmez ya.
Ya koskoca şirketsiniz. Bunun reklamı var. Bunun çalışan maaşları var. Hepsi dahil seksen bir milyon dolara devasa büyüklükte ses getirecek bir oyun yaptılar. Şu an yüz milyon doların ne kadar yeterli bir para olduğunu daha da görüyorsunuz. Çünkü nice oyunlar çıkıyor. Ama bazen insan kendine aşırı güvenir ve bu onun kaybetmesine yol açar. Karşıdaki kişi sizden daha kötü tenis oynayabiliyordur ama onu küçümsediğiniz an o maçı kaybedersiniz. Burada da Jones için aynısı oluyor gibi. Kendisi G T A'nın büyük bir sürecinde vardı. Eski bir yaptığı oyundan esinlenerekten G T A'yı geliştirip de ekstra olarak fikirler sundu. Ama şimdi o seri kendisinden bağımsız olarak o kadar büyüdü ki düşündüğü şey şuydu.
Yani.
Ben G T A'yı yaptım, bu kadar büyüdü. E ben kendim başka bir şekilde yine
Ama G T A'yı da G T A yapan Vice City ile San Andreas'tır ha.
G T A klonu bir oyun yaparsam yine tutar. Zaten yıllar öncesinden çalışmalara başlanan oyunsa iki bin beş yılında duyuruluyor. Oyun çok iddialı ama insanların dikkatini çok da çekmiyor. O zaman oyun Xbox üç yüz altmış gibi eski nesil bir konsola çıkarılmayı düşünülüyor. Oyun G T A gibi olacak ama onun M M O hali olacak. Gerçek bir online dünyada G T A oynayacaksınız ama polis de gerçek insanlardan oluşacak, suçlular da. Böylelikle tam bir kaos ortamı
Evet evet. Hileci piçler vardı bu oyunda, ben hatırlıyorum ya.
geçen eğlenceli bir oyun deneyimi yaşayacaksınız. Oyunsa iki bin yedi yılında çıkacak. Tabi bunların hepsini yapımcılar söylüyor. Çünkü oyun iki bin yedi yılında çıkmıyor. iki bin sekiz yılına geliyoruz. O zaman da Jones E üç konferansına katılıyor ve oyunun neredeyse bittiğini söylüyor bize. Ve oyun iki bin sekiz yılında direkt sonlara doğru sunulacakmış. Herkese açık olarak oynanabilecekmiş. Başlıyor oyunun görsellerini göstermeye. Üzerinde eşi benzeri o zaman da görülmemiş bir karakter yapma ekranı var. Karakterin dövmelerinin en ince detayına kadar nerede olacağını dahi seçiyorsunuz. Veya ceketlerin önceden konumlandırılmış
Ben mesela bunları hiç hatırlamıyorum yani. Ya da ben yapmadım mı ne bileyim.
hazır ayarları
<laughs> Ama benim hatırladığım bu oyunda bir muhabbet vardı. Bu oyunda pay to win gibi bir şey vardı.
yerine siz kendi ayarınızla desenler ekliyorsunuz. Bu hala birçok oyunda olmayan bir şey. Karakterlerinizi istediğiniz gibi yapacaksınız ve dilediğiniz karakterleri sokaklara taşıyacaksınız. Oyunda level sistemi yok ve oyunda kazanılan paralar sadece kozmetiğe etki ediyor. Daha iyi arabalar alabiliyorsunuz, daha iyi giyinebiliyorsunuz. Dünyadaki herkes gerçek oyuncu oluyor ve bu da tamamen bambaşka bir deneyim. Ama yine oyun beklentileri karşılamayacağını düşündüğünden ve şirket oyunun nedenli iyi olup olmadığını bildiğinden oyun yine iki bin sekiz yılının sonunda çıkmıyor. Oyun
Zaten baksana hype'ını kaybetmiş. iki bin beşte oyunu tanıtmışlar. iki bin sekizde hala oyun çıkmamış ha.
tekrar erteleniyor ve iki bin on yılında E üç konferansında yeni bir tanıtım videosu yayınlıyorlar. Tabi geçen bu beş yıl içerisinde bu mükemmel olan bu online G T A konsepti nasıl mı darbe yiyor? Tabi G T A'nın kendisinden yiyor. G T A'yı geçmeye çalışan bir oyun iki bin beş yılında duyuruluyor. E, zaten iki bin dört yılında, iki bin beş yılında G T A San Andreas popüler değil miydi?
Kerem eyvallah.
Zaten onun başarısını görüyorlar ve korkmaya başlıyorlar. Yıllarca ertelemeye başlıyorlar oyunu. iki bin sekiz yılına geldiğimizde ise zaten G T A dört çıkıyor ve G T A dört de büyük bir ses getiriyor. E, iki bin ona geldiklerinde hala
iki bin on ikide de G T A beş çıkmıyor mu?
ortalıkta kendilerini koyabildiği güzel bir oyun olmadığı için küçük bir dünya düşünün.
Kerem eyvallah kardeş.
Orada düzgün bir sistemle çalışan bir oyunu bile entegre edemedikleri için korkuyorlar.
on üç pardon.
Yayınlayamıyorlar oyunu. Zaten oyunu bekleyen büyük bir kesim bu olaylardan sonra oyunu unutuyor bile. Üzerine de A B P M M O bir oyun olduğundan da biraz tuzlu bir oyun oluyor.
beş yıl oğlum.
Oyunu elli dolara alıyorsunuz ve size elli saat oynama süresi veriyor. E, burada da şey diyor olabilirsiniz. E, tamam süren bitti. Bitiyor mu oyun? Hayır. elli saatiniz dolarsa her yirmi saat için yedi dolar daha vermeniz gerekiyor. Ya da bir aylık sınırsız saati on dolara alabiliyordunuz. Bu da güzel olmayan, G T A deneyimini vermeyen bir oyun için fazla bir para.
Dünyanın en saçma şeyi ya. Vallahi çok saçma ya.
Kim verir oğlum buna para?
Özellikle de oyun incelemeleri için ambargolar konuluyor. O tarihe kadar hiçbir şekilde
Ben bu oyunda şöyle bir şey hatırlıyorum. on level'a kadar mı? on beş level'a kadar mı ne oynayabiliyorduk ücretsiz. Ben oynarken yanlış değilsem. Sonra oynanmıyor muydu? Öyle bir muhabbet vardı bu oyunda ya.
hiçbir şey sızmaması gerekiyor oyundan. Ufak bir bilgi bile bir inceleme yapılamıyor ve oyunun yapımcıları bunu çok uzun tutuyor. Çünkü oyunun ne kadar kötü olduğunu biliyorlar ve bunların oyuncunun kafasının içine girmesini istemiyorlar. O yüzden de inceleme yapan insanlara bir
Kardeşim WoW diyorsunuz da yani. WoW'un yaptığını da her baba yiğit yapamaz. WoW ya bu. Aa, bahsettiğin şey WoW lan WoW.
iki hafta uzun bir süre veriyorlar. Diyorlar ki oyunu tamamen deneyimleyin. O zaman siz anca oyunu görmüş olacaksınız. Ki oyun isterseniz yüz saat oynayın, isterseniz bir saat oynayın. Kötü bir oyun. İncelemelerde bu şekilde bekletiliyor. Kendilerinin zaten
Ya bak bir şey diyecektim. Bak burada mesela kötü oyun demiş. Ben kendi fikrimi söyleyeyim. Ben bu oyunu zamanında oynadım. Kadircanlarla falan işte arkadaşlarımız vardı okuldan. Atıyorum üç kişi heist gibi bir şey kuruyordun. Soygun yapmaya gidiyordun. Karşına işte hırsızsan polis geliyordu. Polisten hırsız geliyordu. Ben biraz eğleniyordum. Biraz eğleniyordum ama sonra oyunu oynamadıydım. Oyunda bir saçmalık vardı yani. Çok mu pahalıydı? Bir, bir sıkıntısı vardı hatırlıyorum ya.
nedenli kötü bir şey yaptıklarını biliyorlar. Ve oyun çıkıyor. Çıkışının iki ay sonrasında ise Real Time Worlds iflas ediyor ve kapanıyor. Bu iflas eden firma yirmi milyon dolarlık bir bütçeyle Crackdown gibi bir oyunu yapan bir firma. Ama yüz
Ha ben de yirmi milyon dolar borçla kapattı sandım.
milyon dolarlık bütçeyle ona yaklaşabilen bir oyunu dahi yapamıyorlar. Oyunun tüm sunucuları kapandı ve K iki Network adındaki bir şirket oyunu bir buçuk milyon sterline sonradan satın aldı. iki bin on bir yılında oyun tekrar piyasaya sunulacaktı ama şöyle bir durum vardı, ücretsiz olacaktı. Oyun mesela şu an Steam'de var, isterseniz bedava indirebiliyorsunuz. Ben oynamaya çalıştım ama araba kontrolleri güzel bir internetim olmasına rağmen çok kötüydü.
Ben Warband zamanı oynadık. Biz bunu Warband'dan önce oynadık. Bizim Warband senesi kaçtı? iki bin on iki, iki bin on de o zaman. Ben bunu iki bin on bir, iki bin on, iki bin on ikide falan oynadım o zaman, evet. iki bin on iki zamanı falan oynadım.
Hiçbir şekilde sol sağ istediğim gibi arabayı götüremiyordum. Savaş mekanikleri çok rezalet olmasa da iyi değildi ve bazı tecrübeli
Ama oyunu Steam'den oynamadığıma eminim. Bak Steam'den oynamadım ben bu oyunu.
oyuncularla eşleştirildiğim için daha oyuna yeni başladığım ilk görevleri yaptığımda sürekli öldüm. Adam beni bir kere öldürdü, bir kere daha öldürdü, bir kere daha öldürdü ve o işte suçluların bir amacı var görevi pek yoktu.
Hilecidir o ya.
Bana iki tane araba yaktırdı. Sonra da bir şey çalacaktım sanırım. O daha gidemeden oraya beş on kere öldükten sonra polisler kazandı. Ki bu birebir çatışmaydı. Ben ölüyordum. Bir başka bir yerde doğuyordum. Tekrar gidiyordum. Tekrar ölüyordum. Tekrar başka bir yerde doğuyordum.
<laughs>
Tekrar oraya gidiyorum. Tekrar ölüyordum.
Adam da zıplayıp mıplayıp kaçıyordu, sol sağ vuruşlar yapıyordu. Daha oyunu öğrenmeden bu şekilde avlanmam biraz garip bir eşleştirme oldu. Yani G T A Online'ı düşünecek olursanız gidin G T A Online oynayın, cidden çok daha sağlam
Ya G T A Online'da da şu hackerların oyuna girmesini bir çözseler var ya. Deli gibi oynanır ya.
bir oyun. Kısaca G T A'nın yapımını üstlenen ana fikirlerden birinin çıkmasını sağlayan kişi tekrar G T A klonu yapmaya çalışınca maalesef eskisi kadar iyi bir iş başaramadı. Ha, ayrıca şu sürekli böyle övdükleri sistem var ya, karakterinizi şöyle yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz.
Nasıl?
İşte o sistem bende bug'a girdiğinden dolayı en başında oyundan çıkmam gerekti. İkincisinde de tıkladığım şeyleri seçmiyordu. Yani saça tıklıyorum, saçı seçmiyor.
O, o sistemi artık çalıştırmıyorlardır. <laughs>
Başka bir yere tıklıyorum, vücudu
S iki son silah ne la?
seçiyorum, vücudu seçmiyor. Yani direkt standart bana ne veriyorsa o karakterle oyuna başladım. Oyun hani tabii ki böyle bir özelliği vardır, belki deneyimleyemedim ama maalesef yani erişim sağlayamadım. Oyun o kadar bug'larla dolu. Oyuna girmek için dört kere reset attım. Bu oyunun söyleyin şimdi nasıl da yüz milyon dolardan yapılan bir oyun. Yine de siz bir oyuna gidip oynayın, bir şans verin. Belki seversiniz. Tek başınıza sarmaz ama arkadaşlarınıza belki sarar. O da arkadaşlarınızı ikna edebilir misiniz bilmiyorum. Benim arkadaşlarım bu oyunu oynamaz.
<laughs>
O zaman izlediğiniz, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Video hoşunuza gittiyse beğenin, abone olun. Bunlar zaten siz benden daha iyi biliyorsunuz. O zaman başka videolarda görüşmek üzere.
Vallahi
Hoşça kalın. Görüşürüz.
eyvallah kardeşim, çok güzel video olmuş, eline sağlık.